İnsanız tabii. Dolayısıyla bütün iletişimlerimiz, komünikasyonlarımız e, sürekli bulunduğumuz çevreden geçiyor. E, peki bu çevrede olan insanlarla olan komünikasyonunuzda e, stres ya da e, huzursuzluk yaşıyorsanız e, o zaman ne yapmanız lazım? E, insanları değiştirmeye çalışmak e, boş bir çabadır. E, insanlar değişmeyecekleri gibi e, üstelik de e, stres yükleyebilir e, bu çaba size. E, onun yerine kendi reaksiyonlarınızı değiştirmek çok önemlidir. E, kendi reaksiyonlarınızın farkında olup e, bir dakika durup e, çok aktif bir reaksiyon gösteriyorsanız e, bir sakinleyip e, herhangi bir e, soru ya da herhangi bir iletişim anında istemediğiniz bir şey olduğunda, yani istemediğiniz bir soruyla ya da e, <clears throat> bir bağlantıyla karşılaştığınızda bir dakika durup nefes alıp düşünüp sakince kısa cevap vermek e, olay olayın çözümüne doğru sizi götürür. E, değişmek istiyorsanız e, değişmek için ilişkilerinizi e, ve reaksiyonlarınızı değiştirin. Yani e, iletişiminizi, kendi iletişiminizi değiştirin. E, çok daha rahatladığınızı göreceksiniz sevgilerimle.